one place. BlockTube.tv.
Cumartesi akşamındayız. BlockTube.TV'de yayın akıyor ve saat 21.44. Kripto gündemi yine Washington'dan gelen bir başlıkla ısınıyor. Cointelegraph'a göre Amerika Birleşik Devletleri'nde Bitcoin rezervi oluşturma fikri çok bilinmeyen bazı eski yasalar nedeniyle ilerlemekte zorlanıyor. Beyaz Saray çevresinde bu konuya ilgi var. Ama federal düzeydeki mevzuat dijital varlıkların devlet bilançosuna nasıl alınacağı konusunda net bir yol sunmuyor. Haberde öne çıkan nokta şu: Bitcoin rezervi fikri politik olarak kulağa güçlü geliyor. Ancak uygulama aşamasında hukuk duvarına çarpıyor. Özellikle bütçe yetkileri ve varlık saklama kuralları süreci yavaşlatıyor. Bu da kısa vadede somut bir adım bekleyen piyasalar için belirsizlik yaratıyor. Benim buradan okuduğum tablo şu: Amerika cephesinde kriptoya bakış değişiyor ama sistem alışkanlıklarını kolay bırakmıyor. Bu tarz gecikmeler genelde fiyatlardan çok algıyı etkiliyor ve algı da piyasanın nabzını belirliyor. Peki sence devletlerin Bitcoin rezervi tutması gerçekten oyunun kurallarını değiştirir mi, yoksa sembolik bir hamle olarak mı kalır? Düşünceni GM1 üzerinden ya da WhatsApp'tan paylaşabilirsin. BlockTube.TV'de müzik hiç durmuyor. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Elektronik tarafa doğru akıyoruz. Buradan sonra kulaklar sende. Ben Erhan.
One name, one place. BlockTube.tv.
Decentralized.